2, 3. Kumsiş merhaba.
Biz Pepe'li ve Nilo'yu bulacağız.
Pepe ile Nilo'yu mu bulacağız?
Aha.
Hadi gel bakalım beraber bakalım Baby Live ile beraber. Önce senin odana gidelim mi? Hadi kelebek kız. Hadi senin odana gidelim. Onu da alman lazım. Baby Live düştü. Çabuk Baby Live'ı al. Baby Live. Arabasıyla beraber götürelim. Baby Live. Hadi gel Pepe ile Nilo'yu bulacağız. Tamam Kumsiş. Hadi gidelim. Kumsiş. Önce senin odana bakmamız lazım. Koş koş. Acaba Pepe nerededir ya da Niloya? <gasps> Pepe'yi bulduk. Balonların arasına saklanmış.
Hadi gel.
<laughs> Tamam, ben Pepe'yi alıyorum şimdi. Merhaba arkadaşlar. Balonların arasına saklanmıştım ama Kumsiş hemen buldu beni. Kumsiş, bir şey söyleyeceğim. Acaba bu arabanın içinde bir şey olabilir mi?
Olabilir.
Bakalım mı beraber? Hadi gel bakalım. Koş koş Kumsiş.
Bak.
Gel.
Bak.
Ne yapıyorsun orada?
Bak.
Gel. Baby Live'le banyoya mı gidecektin?
Aha.
Ama önce Kumsiş. Önce Nilo'yu bulmamız lazım. Hadi gel Nilo'yu bulalım. Kumsiş koş koş. Çabuk, ben bulacağım, ben bulacağım. Gel gel. Kumsiş, şu arabanın içinde çok fazla top var. Gel şu topları bir boşaltalım. Şu senin araban var ya. Hemen içindeki topları boşaltmamız lazım, baloncukları. Sarı balon, yeşil balon. Aman Allah'ım. Niloya seni bulduk.
Ben yapacağım.
Kaçamazsın. Hadi gel banyoya gidiyoruz. <laughs> Sıkı tut Kumsal.
Boya gidiyorum.
Ay Kumsiş, banyoda ne yapacağız acaba?
Resim çekeceğiz.
Resim mi çekeceğiz?
Bak, ayakkabımı çıkardım.
Hadi bakalım beraber. <gasps> Burada neler var? Poniler var ve renkli toplar, renkli balonlar var.
Anne bu. Anne.
Efendim kızım. Kumsiş.
Anne şimdi ne var?
Acaba içinde ne var arkadaşlar?
Anne.
Efendim.
Donmuş.
Ha? İçinde bir şey mi var?
Don.
Su mu var içinde?
Aha.
Allah Allah, nasıl bir su var acaba? Renkli bir su mu?
Aha.
Anladım. Bu balonun rengi ne?
Pembe.
Aferin benim kızıma.
Adı da mor.
Adı da Moy. Acaba şimdi bu balonun içinde hangi renk su var? Bilebilir misin?
Bilebileyim.
Hangi renk su var içinde?
Biraz su.
Beyaz su mu var? Ha, acaba patlatsak mı? Neden?
Patlat.
Sen patlatacaksın. Hazır mısın? Evet, öyle yapman lazım.
Anne.
Ay, çok korkuyorum. Çok heyecanlı. Kumsiş, acaba hangi renk su var içinde?
Hı?
Çok merak ediyorum. Hadi artık patlatalım mı? Böyle pırt diye yapıyorduk ya biz böyle. Hadi bakalım, sıkacağız şimdi. Hazır mısın? Ama elini buraya koy. Böyle pırt diye sıkman lazım.
Anne. Anne
Efendim? <laughs> Hadi bakalım.
Bakar mısın?
Çok sık Kumsiş. Hazır mısın?
Anne. Şu kakaya.
<laughs> Korkulacak bir şey yok. Hadi patlat onu.
Anne.
Ha. Çok bas kızım.
Ay.
Çok batır. Önce pembe balonu patlatacağız. Acaba içinde ne renk su var? Çok patlat.
Ben patlatmıyorum ki.
Acaba patlatman için sana ne versem? Bakalım. Hey, buna ne dersin? Ama dikkat et, tamam mı? Hazır mısın? 1, 2, 3. Patlatıyoruz.
Anne, su yapsın bunu.
Hayır, Kumsiş yapacak.
Anne.
Kumsiş yapacak. Ben ellemeyeceğim.
Anne, şuna ne dersin?
Hadi. Hey Kumsal, sen korkuyor musun yoksa?
Sen ne dersin?
Ben patlatmayacağım. Annen sana yaptı o oyunu. Hadi bat. Batır batır batır. 1, 2, 3.
Anne, şu kakayım.
Korkma, hadi bir şey olmayacak. O zaman yardım edelim, tamam. Bir tane ben patlatıyorum. Hazır mısın?
Tamam, pembeyim.
Bir. Koy oraya. 1, 2, 3. Patlamıyor. Aa! <laughs> Pırt yaptı.
Mavi renkte.
Kumsiş. Mavi renk su mu çıktı içinden?
Hı?
Aman Allah'ım.
Sen şu işi bul.
Sıra hangi balonda? Yeşil balonda. Hazır mısın?
Aa.
Pırt yapacaksın hadi.
Anne,
Hadi Kumsiş.
Sen patlat.
Tamam. Hazır mısın?
1, 2, 3, 4, 5.
Ay çok heyecanlı. Çok heyecanlı Kumsiş. Çok heyecanlı, korkuyorum.
Kaka.
Patlatacağım. Patlatacağım. 1, 2.
2,
Elimi tut. Elimi tut. Çabuk tut. 1, 2.
3,
Hayır, vazgeçtim. Neden biliyor musun? Önce birazcık balonlarımızı yıkayalım. Evet. Yıka birazcık balonlarımızı. Kumsiş. Süper. Şimdi patlatabiliriz. Hazırsan başlıyoruz dostum. Elimi tut. 1, 2, 3. <laughs> Kumsiş, bu ne renk?
Yani suyu
İçinden sarı renk su çıktı. Süper.
ona yıkamaması lazım.
Geriye hangi renk balonumuz kaldı?
Orada.
Morda. Hazır mısın?
Anne patlatma, onu yakalım.
Aa, yıkamayı unuttuk. Hadi bakalım. Önce yıkayalım. Dök suyu kızım. Süpersin. Aferin benim kızıma.
Tamam.
Kelebek kızım benim. Hazır mısın? Kim patlatacak acaba? Kumsiş, bunu da sen patlat. Pıt yap hadi. 1, 2, 3.
Anne.
Pıt yap. Hadi. Hadi bir tanem. Tamam, ben yapıyorum. Elimi tut. 1, 2, 2, 3. <laughs> Ne renk kızım o?
Pembe.
Pembe. Pembe renk su çıktı.
Funiler.
Süperdi. Poniler de rengarenk oldu. Onları yıkamamız lazım şimdi, değil mi Kumsiş? Tamam, hadi onları yıkayalım. O zaman hadi arkadaşlar bay bay yapalım.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Öpücük hani? Öpücük. <laughs>